Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni hangi vakitten izliyorsanız merhaba. İyi akşamlar, iyi günler, günaydın. Farmasi kolim geldi. Hemen gelir gelmez sizinle paylaşmak istedim aldığım ürünleri. Ben satış yapıyorum. Kendi ihtiyaçlarımı da alıyorum. Şimdi bakalım neler aldık. Evet. Böyle korumalar geliyor içinde. Şöyle sağa çekeyim. Aldığım ürünleri göstereyim. Öncelikle genel temizlik bezi aldım. Bundan çok memnunum. Daha önce kullanmıştım. Mikrofiber cam bezi aldım. Bu gerçekten hiç leke bırakmıyor. Çok güzel temizliyor. Sadece ıslatıp siliyorum. Doktor Cevdet Tuna'nın çift etkili at kestanesi kremini aldım. Ağrılara çok iyi geliyor. Bunlar siparişim. 2 tane aldım hatta bundan. İkisi de sipariş. Bu çok ağrılar için faydalı. Sonra bir tane lavantalı duş jeli aldım. Bunun kokusuna bayılıyorum, lavanta kokusuna. Etkisini de beğeniyorum. Vücutta kalıcı bir kokusu var. Sonra kaş ve kirpik serumu aldım. Bunu deneyeceğim. Daha önce hiç denemedim. Kendim için aldım. Hatta açıp bakabiliriz nasıl bir şeymiş. Evet, böyle bir şey. Şöyle göstereyim. Ucun bir şöyle açalım. Şöyle bir şey. Böyle ucunda bir fırçası var. Bir de kıl, yani ucunda bir kıl var. Kirpiklerim için kullanacağım bunu. Etkisini de sizinle paylaşırım kullandıktan sonra. Sonra kirpik kıvırma aleti aldım. Benim kirpiklerim çok kısa. Zaten o kaş ve kirpik serumunu da o yüzden aldım. Kirpiklerime kullanacağım. Bir de kirpik kıvırma aleti aldım ki hani acaba <laughs> kıvırınca olur mu diye, biraz da düz. Sonra bir tane fırça aldım. Çift taraflı. Çok beğeniyorum fırçaları. Bunu da kendime aldım. Sonra bir tane çay ağacı kremi aldım. Bu da siparişim.
Sonra Beefin Moisturizing Tinder diyor. Bu renkli nemlendirici olarak geçiyor. Bundan aldım. Memnunum. Güzel bir renkli nemlendirici. Sonra kaşlarımı sabitlemek için bir tane kaş sabitleyici, şeffaf, transparan kaş sabitleyici aldım. Bu çok güzel. Gerçekten kaşları sabitliyor. Ve hani suya dayanıklı bunlar Bifit olduğu için. Gerçekten de suya dayanıklı bir kaş sabitleyici. Çok güzel, memnunum. Sonra makyaj temizleme suyu aldım. Ben çift etkili olan, yani yağ bazlı olandan aldım. Zaten sonra üzerinden jelle yıkadığım için hani bu yağlı etki beni rahatsız etmiyor. Aksine yağ daha iyi çıkarttığı için yağlı aldım. Sonra bir tane beyaz çiçek kokulu çok amaçlı temizleyici aldım. Bir tane daha almışım. İki tane beyaz çiçek kokulu çok amaçlı temizleyici aldım. İki tane de şöyle yağ kir çözücü aldım. Bunlardan çok memnunum yani. Hem çok amaçlı temizleyicisinden hem de yağ ve kir çözücüsünden çok memnunum. Gerçekten hem kokusu rahatsız etmiyor hem de çok güzel temizlik sağlıyor. Şöyle iki tane aparatla, başlıkla gönderiliyor bunlar. Yani ağzı kapalı geliyor. Şöyle göstereyim. Böyle. Sadece kullanacağımızda takıyoruz aparatlar. Bence bu çok iyi bir şey. Yani tarihi geçmesi gibi bir sıkıntı da olmaz. Hem bozulması gibi falan. Sonra bunlar kolay temizlik mendilleri. Bunlardan aşırı memnunum yani. Düzenli olarak ev temizleyen biriyseniz bir tanesiyle bütün evi siliyorsunuz. Gerçekten hem büyük hem de çok güzel temizliyor. Hem de deterjanlı olduğu için lekeleri falan çok güzel çıkartıyor. Evet. Bir tane de VFX Pro'nun fondötenin testerını göndermişler denememiz için. Bu testerlar çok iyi oluyor. Müşterilerimize aldıkları ürünün yanında denemeleri için veriyoruz. Çok faydalı oluyor. Evet, bir tane de nar paketim var. Ama bu nar paketimi bir sonraki videomda açacağım. Sizi oraya davet ediyorum. İyi günler, görüşürüz.